Cep telefonu ve akıllı tablet kullanmayan çocuk neredeyse etrafımızda yok gibi. Telefon çocuğun gelişiminde çok iyi avantajlar sağlayabilirken acaba zararlara da yol açabilir mi? Gelin biz bugün çocuklarımıza cep telefonu ve akıllı tabletleri kullanmanın nasıl zarar verdiğine odaklanalım. Biliyorsunuz çocuklar mental ve fiziksel olarak sürekli şekilde büyüyorlar. Çevrelerinden öğrenmeleri gerekiyor. Görerek, dokunarak, koklayarak öğrenmeleri gerekiyor. Çocukların hatta nasıl öğrendiklerini araştıran birçok çalışma var ama en iyi sonucu dokunarak, görerek ve koklayarak, hissederek, yani beş duyu organını kullanarak öğrendiği sonucuna varılmış. Öğrenmek zihinsel bir süreçtir ve biyoloji ve deneyimlere dayalı kavramların tanımlanması gerekiyor. Çocukların beyni dört aşamadan oluşan benzer kalıplarda büyür ve çalışır. Çocukların etraflarındaki dünyayı mutlaka deneyimlemeleri çok önemli. Bu nedenle yüz yüze etkileşimler onlar için bilgi edinmenin en önemli yoludur. Araştırmacılar akıllı telefonların ve elektronik cihazların çocuk ve ebeveyn arasındaki bağlanmaya e, müdahale ettiğini, o duygusal yüklülüğü azalttığını ve ekran başında geçirilen zamanın maalesef çocuklardan çok şey götürdüğünü söylüyorlar. Çünkü çocukların duygularını ve insanların yüz ifadelerini okuyarak bakmıyorlarsa bu duyguları nasıl anlayacaklarını, nasıl düzenleyeceklerini öğrenemediklerini belirtiyorlar. Yani mutlaka yüz yüze, karşılıklı bir arada olmak, duyguları ve yüz ifadelerini okumak anlamında son derece önemli çocukların eğitiminde. Elektronik cihazlar çocuğun iletişim becerilerini de etkiliyor. İletişim için telefon tercih edilince o sosyal beceriler maalesef zayıflıyor ve çocuk tamamen dünyayı o elektronik cihazların içindeki gibi algılayarak dünyadaki gerçeklikle uyum sağlaması zorlaşıyor. Öğrenmenin dışında duygusal eğitim, duygusal öğrenme de çok önemli ama maalesef duygusal öğrenmeden yoksun olarak büyüyor çocuklar. Sadece bu da değil, mavi ışık. Mavi ışık çocukların, maalesef sadece çocuklar değil tabii erişkinlerin de iç vücut saatlerini karıştırıyor ve bozuyor. Günlük rutin, ritmini tamamen dengesizleştiriyor. Mesela televizyon izleyen, elektronik cihazlarla fazla vakit geçiren çocukların daha düzensiz bir uykuya sahip olduğunu çalışmalarda ortaya çıkarmış durumda. Çocuğunuz uykuya dalmakta ya da uykuyu devam ettirmekte zorluk çekiyorsa ekran başında geçirdikleri süreyi azaltmanın zamanı geldi demektir. Yatmadan iki üç saat öncesinde tüm elektronikleri ortadan uzaklaştırmak gerekiyor. Çocuğunuza kitap okumasını ya da başka bir meşguliyet bulmasını önerebilirsiniz. Unutmayın, bin dokuz yüzlerin sonunda dikkat eksikliği, hiperaktivite sendromu dediğimiz A D H D yüzde beşten daha az sıklıktaydı.
Oysa şu son yirmi yıl içinde bu tablo neredeyse yüzde on beşlere kadar çıktı. Yani üç kat arttı. Burada tabii ki cep telefonlarının ve akıllı tabletlerin geçirilen zamanın, mavi ışığın, elektromanyetik dalganın oldukça fazla yeri var. Öyleyse bu durumda akıllı ve sağlıklı bireyler yetiştirmek için, sağlıklı büyümelerini sağlamak için çocuğumuzun ekran süresini ayarlamak siz ebeveynlerin ciddi sorumluluğu altında. Günde çocuklar için bir saat, bir buçuk saati geçirmemek ve bunun üzerindeki ayarlamaları yaparak cep telefonu, tablet kısıtlaması getirmek son derece önemli.